Beri tarafta polen stoğu var. Bak uçta polen stoğu var aşağıda.
Ha, şurada.
Oraya yavru yapamamış polenden. Merhaba arkadaşlar. 5 Nisan gününden satışlarımız devam ediyor. Yanımızda Seferihisar'dan Mithat Bey var. Arıcılığa yeni başladı.
Evet.
Evet, sıfır kovanlarla maşallah.
Bismillah dedik.
Ona 6 çıtalık bir arı aktaracağız bakalım. 6 çıtalık arımızda ne var arkadaşlar? Şöyle hemen bir çıtadan başlayalım.
Sağdan sola mı gidiyor abi sıra?
Ben sağ, yok siz nasıl isterseniz ama ben sağdan başlıyorum.
Ha. Ha.
Evet arkadaşlar.
O son çıta mı ilk çıta mı olmuş oluyor?
Birinci çıta bu. Evet, duvar petek gördüğünüz gibi yavrulu.
Hmm.
Duvar petek yavru.
Evet.
Şu şekilde duvar petek yavru arkadaşlar.
Evet.
Bu bir. Evet, 2 numara. Kapalı yavru.
Yavrulu. Evet.
Çok güzel maşallah. Bak bal durumu da iyi bunun.
Evet.
Evet arkadaşlar, yavru. Yavruyu ortadan söküyor, genişletmiş. Bu şekilde.
Ha şurada ana mı abi?
Yok yok. Değil.
Ha, evet.
Evet, 3 numara. Şu şekilde. Kapalı yavru.
Bunların ırkı yerli.
Yerli, yerli.
He.
Yerli yani buna çam arısı diyebiliriz. Muğla, Muğla arısı.
Muğla.
Batı Anadolu yani.
Evet.
Kaç oldu? 4 oldu. Evet, 5. çerçeve. Arkadaşlar ana arı burada.
Ha, evet.
Dur sen çektin abi o şey.
Ha.
Ana arı. Ana arı 5. çerçevede arkadaşlar. Evet, burada günlük yumurtalar var. Hatta larva da var. 5.
Hmm.
çerçeve şöyle.
Hmm.
Çek abi, larva da var 5. çerçevede. Onu da göstereyim abi.
Hmm.
Gözünü iyi seçiyorsa içeride beyaz beyaz bak.
Evet. He he he, görüyorum, görüyorum, evet.
Larvalar var. Evet, son çıtada muhtemelen yavru olmayabilir. Son çıta. Evet. Son çerçeve polen.
Polen.
Evet.
He.
Yani son çerçeve polen.
He. Şunlar da propolis mi oluyor abi şunlar?
Onlar hem propolis var içerisinde hem de mumla karıştırıyor onu.
Hmm.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu bir sıkıştırma yapalım ki kaymasın.
Hmm. Evet, yolda kayar değil mi?
Mumlarımız. Mumlarımız.
Evet, kayarsa yarım düzelir. <laughs> Düzeltilir yani.
Hı. Bunu buraya strafor falan kışın koyuluyor değil mi abi? Yazın bu zamanlarda gerek.
İzmir şartlarında bölmeye gerek yok abi.
He.
Gerek yok. Şöyle sıfır örtü.
Non-woven. Hı. Ben suluk da aldım.
Hı hı.
O sizin şey suluk diyorum.
Yemlikten.
Şerbetlik
Evet şöyle ben. Evet arkadaşlar.
aldık.
Bu arı Mithat Bey'e hayırlı olsun. İnşallah bol bereketli ürünler elde eder bu kovandan.
İnşallah amin. İnşallah.
Arısını bir çırpalım önden. Şöyle.
He, bunu önüne mi çırpmak lazım böyle durumlarda?
Tabii. Önünden girsin yavaş yavaş içine.
Hmm.
Şu şekilde. Evet.
Yasa.
Arkadaşlar Mithat abimize bir 8 çıtalık arı daha aktaracağız. Bu arı son peteğini 30 Mart'ta almış. Şöyle. Aa, maşallah.
Oo.
Şimdi tarlacı da tamamen döndü ya.
Hmm.
Şöyle. Evet 8 numara. Şöyle. Şuraya bakıyorum günlük var mı diye. Bunu da seçemedim ama sonuçta olmayabilir yani. Şu 8 numara. Bismillah. Evet arkadaşlar 7 numara bir önceki çerçeve larva. Bunda larva var.
Hmm.
Buradan 1 numaraya geçelim ama öncesi zaten paket yavru yani. Maşallah çok güzel. Evet bismillah 1 numara. Allah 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 Allah.
Hmm.
Evet. Şurada biraz açık yavru var, larva. Geri taraf bal ve polen blokesi.
Polen.
Şu şekilde. Evet 1. 2 numaralı çerçevemiz bu arkadaşlar. Yavru durumu bu şekilde. Bak şuralardan yavru doğmuş. Yani merkezden dışa doğru genişletiyor.
Hmm.
İlk attığı merkez doğuyor. Sonra merkeze bir daha atıyor. Bak merkez bir daha kapatmış.
Bir daha.
Kenarlar doğmuş.
Hmm.
Bak kenarlarda bu defa günlük yumurta var.
Evet.
Evet arkadaşlar. 3 numaralı çerçeve. Yine kapalı yavrusu. Bu şekilde arısı. Evet. 4 numaralı çerçevemiz. Üzerinde balı, aşağıda kapalı yavrusu. Şu şekilde maşallah.
Evet. 5 numara paket yavru diyebiliriz buna.
Hmm.
5 numaralı çerçeve. Evet arkadaşlar, daha önceki satış videomuzda ne dediysek kovanlardan çıkacak arı o. Gördüğünüz gibi. Evet.
Sahte paket.
6. 6 numara. Maşallah maşallah. Bu taraf, şu tarafı daha geniş yavru yapmış. Beri tarafta polen stoğu var. Bak. Uçta polen stoğu var aşağıda.
Ha, şurada.
Oraya yavru yapamamış polenden.
Yavrunun karşısı polen olur falan diyordu bize.
Tabii yakınına, karşısına.
Yani yavru çıkınca yesin diyordu.
Tabii. Şu şekilde.
Peki kalan da bu.
Şimdi Mithat abi. Yarın değil. Yarın arının bir çılgın uçuşu olur.
Hı. Kendi he.
2 gün sonra
Evet.
şu son çıtayı görüyorsun ya.
Evet.
Bunu aç, araya bir tane ham petek.
Ham petek.
Burayı aç, araya bir tane ham petek. Yani 2-9'a ham petek.
He.
Bu 10 çıta olacak.
He.
Üstüne katı geçir.
He.
Bu şurupluğu ağzına kadar doldur.
Üst tarafta. He.
Üstüne yanlamasına koyuversin şöyle.
Tamam. Birebir şurup mu?
Birebir. Yani şuraya çıtaların üstüne şöyle yan koyarsın.
He.
Yukarısı uzak gelir ona. Kat yukarıda ya.
He.
İçi boş katın.
Ha şöyle yan üstüne koyarım.
Yani üstüne koyuver.
Hı hı. He.
Katı koy. Ondan sonra oraya araya koy.
E düşmez mi bu o zaman?
Köşeye dayarsın. Köşe.
He.
Köşeye dayarsın.
He. 2 gün sonra.
2 gün sonra. Yani bu arı şurubu da verdim mi zaten 10 çıta bandında bir arı bu yani. Hemen şey yapar.
He. Hı.
Evet. Hayırlı olsun diyelim. Evet arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.